Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tek bir göstergeye dayalı bir ticaret stratejimiz var. Buna timsah deniyor. Oldukça yaygın bir gösterge ve onun yardımıyla bugün sizinle para kazanacağız. Bu göstergeyi hemen ekleyeceğiz. Burada herhangi bir ayarı değiştirmenize gerek yoktur. Sadece standart ayarları kullanın çünkü bunlar zaten sinyalleri doğru bir şekilde verecek şekilde yapılandırılmıştır. Bugün nasıl çalıştığına ve onunla nasıl para kazanmaya başlayabileceğinize daha yakından bakacağız. O yüzden arkanıza yaslanın. Başlayalım. Yani burada üç hareketli ortalamamız var, timsah göstergemiz bundan oluşuyor. Bunlar aslında üç ayrı hareketli ortalamadır ancak birlikte çalışırlar. Yeşil çizgiye dikkatlice bakın, yeşil çizgi kırmızı ve mavi çizgileri kestiğinde al sinyali alırız. Şu anda ilk sinyal, sizinle burada bir dakikalığına açılıyoruz, bu noktada yüz dolara başlıyoruz. Şimdi elde edeceğimiz harekete bakın. Tam da bu üç hareketli ortalamanın kesiştiği noktada sonucu bekliyoruz. Yani arkadaşlar, ilk anlaşmada yukarıdan doksan iki dolar alıyoruz. Mükemmel sonuç, tutarı yüz doksan iki dolar olarak belirledik. Bir sonraki döviz çiftine geçelim. Ayrıca durumu daha yakından inceleyip bir anlaşma açacağız. Bugün asıl görevimiz timsah göstergesiyle nasıl doğru çalışılacağını öğrenmek, devam edelim. Peki arkadaşlar, biz bu döviz çiftiyle çalışıyoruz, burada alım pozisyonu açacağız. Bizim kavşağımızda neler oluyor dikkatli bakın, güçlü bir kavşak yok ama burada da fiyat geri dönüşü var. Aşağıdaki mumların gölgesine dikkat edin, burada kesinlikle alım baskısı var ve eğrinin yüz doksan iki dolar ilerisinde açalım ve zirvedeki sonucu bekleyelim. Peki iki anlaşmamız güzel bir artı ile bitti, bakın şu oluşan hareketlenme oldu. Bakın nerede anlaşma açtık, nerede kapattık, bakiyede üç yüz altmış sekiz dolar gibi çok emin bir hareket var, bu tutarı belirleyin, bir sonraki döviz çiftine geçin, timsah göstergesini anlamaya devam edin ve ondan para kazanın. Peki arkadaşlar, biz bu varlıkla çalışıyoruz, burada çok güzel görünüyoruz. Kesişme de meydana geliyor ve aşağıdan bir gölge görüyoruz. Bu da satın almak için iyi bir sinyal. Bu noktada üç yüz altmış sekiz dolardan açın ve sonucu bekleyin. Yani bakiyemizde tam olarak altı yüz elli iki dolar var arkadaşlar. Bir sonraki işlem artı ile sonuçlandı. Tutarı altı yüz elli iki olarak belirledik ve bir sonraki varlığa geçiyoruz. Gördüğünüz gibi timsah göstergesi oldukça doğru sinyaller veriyor, yani mutlaka kullanacağız. Devam ediyoruz.
Yani biz bu varlıkla çalışıyoruz arkadaşlar, durumu detaylı inceliyoruz, yaşanan harekete dikkatle bakın. Dalga benzeri hareket. Fiyat destek seviyesi ile direnç seviyesi arasındadır. Ancak fiyat tam olarak seviyeden seviyeye hareket eder, yani yukarı doğru hareket eder, bir geri dönüş olur, timsahın kesişimine bakarız, hareket yükselir ve şimdi bir geri dönüş olur aynı zamanda oluyor. Hareketli ortalamaların daralmasına bakıyoruz, o yüzden açtım. Trendin tersine dönmesi için bir dakikalığına altı yüz elli iki dolar düştü, sonuca bakın. Arkadaşlar, sizinle birlikte ortaya koyduğumuz harekete bakın. Bunun sonucunda sert bir ivme oluşuyor ve işlemimiz bilançoda net bin iki yüz elli bir dolar artı ile sonuçlanıyor ve bir sonraki işleme geçiyoruz. Yani arkadaşlar biz bu döviz çiftiyle çalışıyoruz. Bakın buraya, bu arada bu varlıkla zaten çalışmıştık. Destek seviyesinden itibaren fiyat hareketimiz yukarıya doğru oluyor. Yani aşağı yönlü bir hareketin ardından trend değişiyor. Kesişme meydana gelir, yeşil olan kırmızıyı keser ve aşağıdan yukarıya bir satın alma sinyali gelir. Artı artık mavi hata ulaşacak, bu yüzde yüz artı olacak, geri dönüşün devamı için burayı açıyoruz, sonucu bekliyoruz. Yani arkadaşlar bir sonraki işlem net artıdır. Hareket devam etti. Anlaşma siyah renkte. Gördüğünüz gibi timsah göstergesiyle çalışmak çok basit ve umarım onunla çalışırken zorluk yaşamazsınız. Bu stratejiyi mutlaka bir demo hesapta test edin, ardından gerçek hesaba geçin ve zevkle para kazanın. O halde son işlem zamanı arkadaşlar, bilançomuzda iki bin yüz yetmiş bir dolar, bu durumla uğraşıyoruz, sanırım burada işlemi nereye açacağımızı zaten anladınız. Şu anda satılık, bin dolara iki fırsat. bin dolara açtılar. Bakın, çözelim. Öncelikle burada aşağı yönlü bir hareket yaşadık, fiyat seviyeye yaklaştı, bir geri dönüş yaşanıyor ama burada da şu anda çok iyi etkileşime girdiğimiz bir direnç seviyemiz var. Mumların bu dürtü hareketlerine bakıyoruz, yani kırmızılar. Buna göre burada bir tersine dönüş ve artıda işlemimizin tamamlanması bekleniyor. Bakın bakın durum ne kadar tehlikeli ama umarım her şey yolunda gider. Bakiyemizdeki muhteşem üç bin dokuz yüz yetmiş bir dolara bakın.